Fethiye'den günaydın. Bugün Karaot Plajı'nın diğer tarafındayız.
Hayır, buraya gel, buraya gel.
En sonuna geldik. Burada caretta alanı varmış. Buraya çektik. Ah, burası çok daha güzel.
Sonra
Gölle de birleşiyor. Kano yapabiliriz burada.
ama
Hem göl var hem böyle sakin denizi var.
benim için çok sıcak olduğunu eminim.
Deniz sıcak mıdır sence?
Sıcaktır. Ben koltuksuz süreceğim herhalde.
Yalnız bu turda ilk defa bu gece üşüdüm ben ya. <laughs> Antalya'dan sonra <laughs> Muğla bize iyi geldi.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gece üşüyerek uyandım da işte.
Ben şimdi düşünmedim arkadaşlar. Babam üşüdü, ben üşümedim.
Sen üşümedin. Nasıl üşümedin anlamadım. Polar battaniye çıkardım ben gece. Evet, günaydınlar Ceylan Hanım. Nasıl geçti gece?
Şöyle bir sorunumuz vardı.
En rahat uyuduğun geceydi herhalde.
Bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir sorunumuz var. Şöyle sorunumuz vardı az önce.
Ne sorunu vardı?
İnvertörü atmamış baba ve
Ben açmadım değil. Güneş olmadığı için durmuş babacığım.
evet, güneş olmadığı için durmuş. Ve benim telefonum şarj yok.
Ah, senin de derdin o zaten. <laughs> Telefonum şarj olsun.
Benim de yok. Gitti işte.
İyi bakalım. Kahvaltıda ne var?
Ya burada nasıl invertörü atmayın işte.
Patatesli yumurta olur.
Anne ben patates yumurta mı seviyorum sanki?
Evet, şuradan gidelim şöyle sahili göstereyim. Evet, burası karettaların çıkıp yumurtladığı yerler. Böyle yumurtladığı yerlerde koruma altına alınıyor. Böyle kafesler koyuluyor ki buralar kazılıp yumurtalar çıkarılmasın diye. Kum plajı var. Denizi de bayağı sakin. Biz akşam şu taraftaydık. O taraf çakıldı. Bu taraf kum plaj. Ve aynı zamanda şurada da bir göl var. Bu göl de böyle gidiyor. Buraya kano indirmeye düşünüyoruz. Gerçi deniz bile kanoluk şu anda. Öğleden sonra ne olur bilemeyiz tabii.
Onur'la Nisan yeni bir merak salmışlar. Gördüğünüz üzere Onur kaçtan beri motor motor deyip duruyor. Gittiler.
Evet. Burada bir göl var.
Yap.
Göldeki ördeklere, balıklara ekmek atıyoruz.
Balıklara.
Bak nasıl yiyorlar. Bak bak bak.
<laughs> Çok atlar.
Çok açmışlar bunlar ya. Hadi bakalım. Hop, kapışın bakalım.
Yok.
<laughs> Hop.
Hadi. <laughs> Kavaya bağlar.
<laughs> Nisan nasıl kapışıyorlar ya?
Hop platform.
Oo, Onur hazırlığa başlamış.
Çok kum olacak ya.
Kanomuz hazır. Olsun. Gölün yanındayız. Yıkarız bir şey.
Onur diyor ya göle gireriz ya denize diyor.
Ya da ikisine de.
Önce denize sonra göle. Yoksa leke kalacak. Su o kadar tuzlu ki. Haydi bakalım bu sıcakta nasıl şişireceksin?
Sen de yardım edeceksin. Öyle yok tek başına.
Ben şimdi denize gireceğim.
Ya işten kaçmak yok.
Birden denize giresim geldi. Sen bitince çağır beni.
Balık tutuyorlar. Evet, şimdi gölde kanoyla açılacağız. Ben oturursam otururuz yalnız, biraz açılmamız lazım. Durun durun durun, tamam durun. Ben bineceğim.
Babam bırakmadan gideriz mi anlarız. Babam
Hadi çek bakalım. Çekemiyor mu?
Dalga yok, şey yok.
İnşallah önümüz kapalı değildir.
Şey yok.
Böyle bilinmezliğe doğru gidiyormuşuz gibi değil mi? <laughs>
Ama çok sığıymış gibi geliyor.
Sığ mı?
Yok.
Evet, göl meydana çıktı. Dar bir girişten sonra göle ulaştık. Ve aşırı sessiz, sakin, huzurlu bir ortam var. Şurada da salıncaklar var aşkım. Gelin damat çekimleri yapıyorlarmış orada.
Hadi ya.
Bir tane salıncak kurmuşlar.
Baba siz nereden gördünüz?
Biz burada doğa yürüyüşü yaptık sabah, o yüzden.
Ben yokken mi? Ben uyuyor muydum?
Yok babacığım, arkadaşım geldi ya, onunla beraber yaptık.
Ha. Evet.
Aha, bizim balıkçılar orada.
Ana!
<laughs> Var mı?
Verin oltayı.
Uzağa atalım mı? <laughs> Evet, şu an gölün ortasındayız.
Göbeğim tam göbeğimde.
Sadece cırcır böceklerin sesi var.
Ama onun dışında çok sakin ve dalga yok, bir şey yok değil mi?
Evet, göllerde dalga olmaz Nisan.
Ha.
Gerçi Eğirdir de bir göldü ama <laughs> nasıl dalga vardı?
Eğirdir'i gördüm.
Burası öyle küçük bir göletmiş. Sadece dizinize kadar geliyor. Şuraya batırıp testini de yaptık. Ama kanoyla geziliyor yani. Eğer su seviyesi çok düşmezse burada gezinti yapabilirsiniz.
Eğer konulursa tabii ki.
<laughs> Tabii kanonuz varsa değil mi Nisan?
Ha.
Yoksa nasıl yapsınlar?
Yani denize girilmez, buranın denizine girilmez.
Evet. Bura deniz değil babacığım, bura göl.
Evet, böyle girilmez yani.
Böyle ayaklarınızı sokmaya girebilirsiniz. Yani giremezsiniz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me?
Evet. Şimdi Nisan'la doğa yürüyüşüne çıktık değil mi?
Well then
Az önce kanoyla gezdiğimiz gölün etrafını dolaşıyoruz. Dağdan gölün diğer tarafını ve yamacın diğer tarafındaki denizi de görebiliyoruz. Şurada küçük bir salıncak da vardı. Belki Nisan onda sallanmak ister. Biraz yüksek ama.
Baba sallanacağım.
Tamam.
Ama seninle.
Tamam babacığım. İnşallah düşmeyiz. Bayağı yüksek salıncak çünkü.
Baba bu kadar.
Evet o kadar. <laughs> Hadi yürü. Bak karavan orada kaldı.
Baba
Böyle dar yollardan geçiyoruz.
ya bir anda böyle ip koparsa.
<laughs> Babacığım kopmaz. Niye öyle tehlikeli şeyler düşünüyorsun ya?
Ay.
Teleferikte de aynısını söylüyorum. Bir anda hep koparsa diye. Evet, yamacı aşarsanız böyle bir kamp alanına geliyorsunuz. Burada çadır atanlar var. Ve böyle bir deniz manzarası. Gün batımında tam buraya gelmiş olduk. Değil mi Nisan?
Ay salıncak nerede?
Aşkım, babacığım. Salıncak şu tarafta kaldı. Biz yanlış yola saptık.
Ya.
Şimdi oraya gideceğiz. <laughs> Maalesef öyle oldu. Ama bak güzel bir gün batımı yakaladık. Evet, kanter içinde kaldım ama salıncağı buldum. Nisan'a sözümüzü tuttuk. Değil mi Nisan? Yoksa Nisan mızıldanmaya başlamıştı. Ne oldu kız? <laughs> Arı mı geldi? Hadi git bakalım salıncağa.
Günaydın.
Günaydınlar.
Sabah bir posta denize girdim. Şimdi sıra Onur'da.
Evet.
Ben bir test ettim denizi.
Bugün Karaot plajındaki ikinci günümüz. Burayı bayağı sevdik açıkçası.
Çok huzurlu bulduk burayı.
Böyle bir huzur veriyor insana.
Aynen.
Etrafta zaten hiçbir yerleşim yok, araba yok, yol yok, bir şey yok.
Ses yok. O yüzden güzel.
Sadece doğanın içerisindesiniz.
Ama artık herhalde bugün buradan gideriz.
Gideriz. Erzağımız azaldı.
Aynen. Dün bile stoktan <laughs>
Su azalmaya başladı.
Evet, artık su ve gıda takviyesi yapmamız lazım.
Fethiye'nin diğer koylarına bakarız artık.
Aynen. Ben bir yeşil vadiyi görmek istiyorum.
Bakalım.
Sen de bakalım ne istiyorsan olur.
Ben bir denize gireyim.
Hadi gir. Görüşürüz. Ben de şurada güneşin tadını çıkartayım. Bu arada saat kaç derseniz şu an saat 8. 6'da uyanıyorum ben. Çok garip bir durum ya. Onur gazi olmuş.
Evet, sizlere güzel çekim yapayım diye böyle alçak yüzüş yapıyordum. Kayanın biri hop çizdi böyle.
O zaman videoyu beğensinler. <laughs> Bir şey diyeceğim. Sen <laughs> sansürleyelim.
Kan var diye videoyu engellemesinler.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Sen bu tatilde bir ayağını, bir bacağını, bir kolunu, bu ne bu göğsünü?
Bayağı gazi oldum ben ya.
Aynen.
Her yerim yara içinde.
Artık seni mahallen emekli yapacağım.
Denize giriyorum, her yerim yanıyor şu an.
<laughs> Niye bu kadar gittin ki kayaların oraya?
Çok güzel görüntü çıkıyordu. Koyacağım görüntü şimdi, süper bir görüntü var.
İyi tamam. İnşallah değmiştir.
Evet, bugün kahvaltıda tost var.
Niye tost var?
Niye?
Çünkü dün bir sürü arkadaşımız geldi ve her gelen bir sürü ekmek almış gelmiş.
Ekmek yok.
Onları eritmemiz lazım.
Dışarısı da aşırı güneş. Gölgemiz yok. Biz de böyle kapımızı açtık.
Ya arabana haşlanmış yumurta yok mu?
Nisan'a da haşlanmış yumurta. Tabii ki Nisan'a ayrı.
Evet, Nisan yumurtası kaynamaya başlamış bile. Taşacak bu. Ama güzel oldu bu manzara.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got it.
Şimdi Fethiye'nin yanıkların üzerinde bulunan Yeşil Vadi'ye geldik. Burada bir ırmak akıyor. Onun kenarında biraz vakit geçireceğiz. Öyle sıcağını bu serin sularda geçirelim dedik. Belki çay falan yaparız, güzel olur.
Aynen.
Burada karavancılar da var bakın.
Baba bu sıcakta çay mı içeceğiz ya?
Birazdan sıcağı görürsün. Şu suya bir girelim. Bakalım su nasılmış.
Ayağımı çamur ediyor.
Girelim bakalım.
Sıcak mı?
Oh.
Oo!
Oh.
Buz gibi su. Böyle boylu boyunca gidiyor.
Buraya karpuz koyacaksın.
Burayı maden deresine benzettim ha.
Evet ya.
Değil mi?
Ama maden deresine göre çok sığ.
Sakarya'daki. Aynen.
Orası da bele kadar geliyordu.
Evet. Tam karpuz koymalık yalnız bu suya.
Bir şey değil mi? Bence masayı şuraya kuralım.
<laughs> Değil mi? Masayı kuralım.
Çayımızı içelim. Aynen öyle. Güzel olmaz mı?
Mükemmel ya. Aynen, süper olur.
Hadi getirelim.
Evet, çok güzel bir manzaraya oturduk değil mi Nisan?
Ayaklarımız suya değiyor bu arada.
Evet, ayaklarımız buz gibi suyun içinde.
Dağdan gelen suya.
Ben Nisan'ın yanına oturacağım ya.
Ceylan Şef de ne güzel sunum yapmış bize elmalardan.
Anne beni mi düşündün?
Evet, seni düşündüm tabii ki.
Orada çayımızı da demliyoruz.
Oh.
Bugün de biraz serinleyelim.
Çok iyi oldu ya.
Aynen. <laughs>
Ayaklarım buz gibi.
Harika bir yermiş burada.
Bir şey değil mi? Birazdan ben de senin işe gireceğim gibi hissediyorum.
Büyük ihtimal sen girersin biraz.
Aynen.
Duyuyor.
Hazırlıklı gelmedik. Gelseydik burada kalınabiliyormuş karavanla.
Bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Kampı eve dönüşmüyor.
Evet. Bizim hem su bitti hem erzak bitti. Bir markete ve çeşme bulmamız lazımdı.
Merkeze ineceğiz mi?
Aynen. Gitmemiz lazımdı. Burayı tam böyle yol üstünde gördük. Zaten gidecektik ama giderken bir market falan.
Plaja yakın zaten burası.
Heh.
Karaota yakın.
Ha, yani aynen. Şey yaparız, alırız falan diyorduk. Olmadı. Öyle. O yüzden kalamayız. Yoksa aslında güzelmiş yani burası. Kalmak için çok keyifli. Düşünsene şuraya hamak attığını şırıl şırıl uyuyorsun falan. Çok güzel yani.
Ama gece var ya donarsın.
Aynen donarız donarız.
Sahilde bile dondum ben ya.
Aynen o şey diğer karavancı abla zaten öyle dedi. Üşüyorsun dedi.
Ne yapıyorsun lan? Lan dur dur, ne yapıyorsun? Islattınız beni.
Serinlemek istemiyor muydun? Al sana serinlemek.
Ben atmadım ha.
<laughs> Ben atmadım ha.
Sorun değil, beni atsan da olur. Ben zaten gireceğim birazdan.
Anne ben de.
Kızım donarsın burada.
Anne ya.
Nisan hayır.
Anne.
Nisan da giriyor şimdi. Hadi gir bakalım. Oh. <laughs>
Sıcaklara karşı çözüm.
Nisan ya. Tam annenin kızı oldun. Soğuk sularda yüzüyorsun ya. Yat Nisan şimdi. Arkaya doğru yat. <laughs> Yat suya yat yat.
Yatamaz ya.
Yüzüstü yat, yüzüstü.
Yatamaz. Oturunca da alışıyorsun da sırt üstü yatınca çok fena.
Oh, sen de çay içiyorsun suyun içinde.
Kahvemi getir, kalk ya.
Evet, sırada kahvemiz var. Türk kahvesi yapıyoruz. Göl kenarında. <laughs>
Gölün içinde kahve içeceğim.
Evet, kahvemiz hazır. Ceylan derenin içine girdi, orada içiyor.
Nasıl?
Drone havada, drone ağaçta kaldı aşkım.
Burada da
Anne durun. Ağaçta açılı kaldı.
asılı mı kaldı?
Evet.
Drone kurtarma timi.
Drone adam her yerde.
Aynen.
Yanında da böyle.
Drone'unuz kurtarılır, 5 dakikada teslim edin. <laughs> Hala düşmedi mi ya?
Kaç kere vurdum kafasına düşmedi.
Anne sen.
Evet. Havada yakaladık.
Süpersin.
Buyur abi. Bir daha böyle yerlerde uçma. YouTube kanalıma beklerim. Drone adam.
Onur ne yapıyorsunuz siz?
Baş diziyoruz baş.
Bakayım bakalım ne kadar dizdiniz. Kamera açıkken düşüyor mu taşlar?
Ağırlık merkezi kaydı. Anca şimdilik bu kadar oldu.
Onur yine maceralara doyamıyorsun ya.
Aynen öyle. Yine
Bugün Nisan eğlendin mi?
bugün hem serinledik hem eğlendik.
Bir de drone.
Hem de drone'u kurtardık.
Hem de drone kurtardık, sevaba girdik.
Aynen. <laughs>
Drone adam görev başında.
Ta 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 ta.
Ceren ne yapıyorsun?
Su gidiyor mu diye emin olmaya çalışıyorum. Depodan ses geliyor mu diye.
Evet, biz şimdi bir tane su bulduk.
Biraz fazla yaz.
Çeşme. Bizim göstergelerimiz olmadığı için sesle anlıyoruz.
Nasıl anlıyoruz? Deneyimle.
Aynen.
Garip bir ses çıkartıyor. O zaman diyoruz tamam su bitti.
<laughs>
İşte bunlar hep yaşayarak öğrenilir yani.
Aynen.
Millet gösterge takar, biz sesten.
Evet. İyi usta sesinden anlarmış.
Aynen.
<laughs>
Aynen öyle. <laughs> Aynı şey pis su için de geçerli.
Aynen. Pis su tankında da dong yapıyor.
Bol bol.
Depo böyle bir genleşiyor. Diyoruz ki ya tamam dolmuş bu. <laughs> Aynen.
Göstergeye gerek yok. Birlikte yaşadığınız zaman onun dilinden anlıyorsunuz.
Aynen.
Akıyor akıyor.
Evet, bunlar da yedekler. Acil durum suları.
Kiti.
Evet, akşam yemeği zamanı geldi.
Akşam yemeği zamanı işte budur.
Evet acıktık ya. Oldu.
Evet, budur. Buraya kurduk. Biz yine aynı yere geldik, Karaot plajına.
Döndük dolaştık geri geldik.
Döndük dolaştık geldik. Baktık dolaştık, Fethiye merkez çok kalabalık. Karavanı böyle rahat çekeceğimiz yer yok.
En iyisi buraya geldik.
Aynen. Burayı çok sevdik biz ya. Huzur veriyor.
Evet çok güzel ya. Deniz de güzel. Hemen yakınımızda.
Geçen akşam ya ben yatmadan yarım saat yattıktan yarım saat sonra karettalar çıkmış kumdan ya.
Bu gece nöbetteyiz.
Herkes toplanmış. Vallahi bu gece bekleyeceğim yani. Yanlış tarafa yürümüşler kaplumbağalar. Karavancılar ışık tutmuş, denize doğru yöneltmişler falan. Bayağı aksiyon olmuş gece. Görevliler gelmiş. Nasıl duymadık hiçbir şey, hemen uyumuşuz demek.
Aynen ya. O kadar yoruluyoruz ki ama sabah 6'da kalkıyoruz.
Evet. Bugün de çok yoruldum ya. Drone kurtaracağız diye.
Aynen sen bugün bayağı yoruldun ha.
Var ya, sırtım mırtım ağrıyor, ayaklarım ağrıyor.
Aynen.
Taşlara bastık ya sürekli.
Öyle ama Nisan da çok yorulmuştu. Yoldayken hemen uyudu ya.
<laughs> Nisan'da soğuk su.
O buz gibi su onu yordu yani.
Ama iyi oldu bugün.
Evet ya güzel oldu. Serinlemiş olduk.
Serinledik. Evet.
Sağlam serinledik yani bayağı.
Bugün yemekte ne var?
Bugün İnegöl köfte yapacağım. Bir de pilav yapıyorum. Yeter.
Köfte pilav yeter. İyi bakalım.
Ah,
Üstüne. Ne güzel ya. Yarısını ona aktar da bu şey yapsınlar.
Şunlara bak.
Onur hala karetta karettaların orada. Onu denize salıyorlarmış. O yüzden biz Nisan'la tek başımıza kaldık değil mi Nisan? Baba gelene kadar biz yemeğimizi yiyelim. Tamam mı? Hadi ye bakalım. Afiyet olsun Nisan.
Ben çok acıktım.
Tamam hadi ye bir tane.
Günaydınlar.
Günaydın.
Biz yine sabah rutinimizi yaptık.
Yine denize girdik sabahleyin.
<laughs> Aynen.
Kahvaltıdan önce bir denize girdik çıktık.
Ama denizin en güzel olduğu zaman o zaman ya.
Evet, dalgasız böyle.
Evet.
Tüm balıkların göründüğü
Çarşaf gibi.
Ben de girdim.
zaman.
Ben de girdim.
Nisan'da girdi.
Sabah balık tutanlar vardı. Ben de şnorkelle yüzüyordum. Ben burada var, burada var diyorum, oraya atıyor.
Bayağı büyük balıklar var ya.
<laughs> Bayağı bir kova tuttular ya.
Ben de böyle ilginç ilginç deniz kabukları buldum. Şöyle bir fosil buldum. Fosil deniz kabuğu. Büyük ihtimal bayağı bir eski.
Eskilerden kalma herhalde.
Evet babacığım.
Olabilir.
Bir de dün gece sonunda karettaları gördük dün akşam.
Evet, dün çok güzel bir ana şahitlik ettik.
Evet.
Caretta carettalar yuvalarından çıktılar.
Orada insanlar görmüş, görevlilere haber vermişler.
Aynen.
Görevliler gelene kadar da onları bekletin dediler. Çünkü daha hava kararmamıştı.
Ona ufak kova gibi bir şey koydular.
İşte bir kaba koydular, beklettiler. Ondan sonra görevliler geldi, onları denize saldı tek tek sayımlarını yaptılar. O ana da tanık olduk.
Evet, çok enteresandı.
Çok güzeldi ya. Belki de ömrümüz boyunca bir daha yaşayamayacağız böyle bir şey.
Kesinlikle. Aynen. Yani şu ana kadar ben ilk defa gördüm yuvalarından çıktığını falan. Hani hep evet yuvalarını görüyorduk ama sadece kafesleri görüyorduk yani.
Ben caretta bile görmedik ki daha önce.
Karettayı ilk defa işte Kaş'ta gördük tekne turunda.
Yani ilk defa tekne turunda birkaç saniye gördük ama yavru olarak ilk defa gördük yani.
Kocaman da ama o. Aynen.
Bir şey söyleyeyim mi?
Çok güzel bir andı.
Evet, bu kadar, bu kadarcık, bu kadarcıktı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Dedi caretta caretta dedik çıktı ya o.
Evet. Göremedik dedik, üzüldük. Şansımıza hemen akşamda çıktı.
Ama şey çok enteresandı. Görevliler geldiğinde böyle bir kırmızı şey yaptılar. Yuvalarını bir daha açtılar. Hani kalan var mı gibisinden.
Evet. Tüm yuvaları rahatsız etmemek için.
Kırmızı ışıkla falan bakıyorlardı.
Çünkü beyaz ışığa doğru gidiyormuş onlar.
Aynen.
Sadece kırmızı ışık yakarak yuvaları kazdılar.
Hı.
Çıkamayan şeyler vardı.
Hı hı.
Kaplumbağalar vardı. Onları elle çıkardılar. Daha yumurta olanlar vardı. Onları götürdüler. Bir tane de olmamış bir yumurta vardı. Onu ayırdılar mesela.
Hı.
Sayımlarını yaptılar. Sonra gittiler.
Ama çok enteresandı ya.
Evet.
Dün sahildeki herkes onun peşine koştu falan.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Herkes caretta çıktı falan diye bir şey koşuyor yani. Çok güzeldi.
Nisan'ın öğle sıcağında oyun oynayası gelmiş. Kimseyi bulamamış. Bana diyor şimdi yerde lav var oynayalım diye. Hadi o zaman oynuyoruz. 1, 2, 3 yerde lav var.
Yerden yüksek.
Ben de yüksekteyim.
Ben yüksek değilim.
Ben yerdeyim.
Tamam, lav geçti. <laughs> Anne yandı, anne çıksın.
Ben yanıyorum zaten.
Hadi.
1, 2, 2,5. <laughs> Yandın.
Ama yerden yüksek.
1. <laughs> Nisan hapşurdum ya.
Yerde lav var. Ah düştüm, lava düştüm. <laughs> Sandalyeyi deleceğim şimdi var ya.
Aynen ya, o sandalye çok kötü oldu.
Hadi hadi bir daha.
Yerde lav var. <laughs> Ayağını açacak kız.
Denizden çıkınca bunlar soğuk kavun karpuz istediler. Hadi bakalım, kavunu yiyebilirsiniz.
Gelsin kavunlar.
Aynen, al bakalım.
Dün bu saatlerde karettalar çıkmıştı. Biz de dolaşıyoruz yuvaları. Yuvalar böyle oluyor. Böyle koruma altına almışlar. Zamanı geldiğinde 60 gün civarı, 50-60 gün civarı kuluçkadan sonra çıkıyorlar. Tek tek bakalım bakalım Nisan, hareket var mı? Belki bugün de yakalarız. Görürüz değil mi? Ceylan'ın rengine bakın. <laughs> 8 kat koyulaştı bu tatilde ya.
Eda Taşpınar'ın <laughs> rakibi. Aynen.
Nisan da öyle kapkara oldu.
Öyle yani, en ufak bir şekilde gerçekten güneşlenmiyorum.
Güneş kremi bile kullanmadılar.
Ki şey yani güneşlenmeyi de sevmiyorum zaten.
<laughs> Ona
Denizden çıkar çıkmaz direkt karavana koşuyoruz ama böyleyiz, anlamıyorum yani.
rağmen yandınız.
Ama buraya gelmeden önce de hani zaten yani ciddi anlamda bronzduk yani.
Aynen. Şimdi 3 ton daha atmışsın.
Yani 3 ton, belki 2 ton.
3 ton 5 ton artık.
Yani bana göre 1-2 ton.
<laughs> Beyazlara göre.
Yani beyazlara göre 10 ton bile. Bugün yemekte ne var?
Evet ne?
Pilav yapıyorum şu an.
Bugün de çok bir şey yapamadık zaten ya.
Evet ya.
Bugün aşırı rüzgar güneşti.
Aynen. Böyle bir modumuz bir düşüktü ya.
Pinekledik bugün, dinlendik hep.
Aynen öyle. Gerçi pinekledik dediğimizde 3 kez denize gittik yani. <laughs>
<laughs>
Ama onun dışında bir şey yapasımız gelmedi yani bugün.
Dinlenme günü oldu.
Aynen. Yanına da döner yapacağım. Pilav döner olacak.
Efendim arkadaşlar. Bugün karette yok Nisan. Zaten bu kadar kalabalık da çıkmasın zaten.
Hadi ya.
Her yer çok kalabalık.
Bence de ya.
Anne.
Bunlar çiğ çiğ alıp yerler yani.
Baba.
Efendim. Kalp. Evet, Nisan'a kalp atmayı unutmayın. Artık bu videolarda çok sık söylemedi Nisan. Kamp hayatına alıştığı için iyice.
Hayır, bir de biz tembihliyoruz aslında. Çünkü her cümlesi bana kalp atın.
<laughs> Aynen.
Diyorum Nisan yeter yeter dur.
Kalp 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 kalp.
Sen bu kampı sevdin mi Nisan?
Ama Nisan çok mutlu oluyor sizin kalplerinizi görünce.
Evet.
Gerçekten ben ona gösteriyorum mesela kalpleri. Özellikle böyle renkli renkli, özellikle özellikle pembe olunca Nisan çok mutlu oluyor.
Bugün de pazardı. Bayağı kalabalıktı burası.
Millet gitmeye başladı şimdi. Burası karavancılara kaldı.
Yalnız buraya da fena alıştık ya.
Çok alıştık. Evimiz gibi oldu burada bizim.
Evet, çok alıştık evet.
Geçen sene Pise'ye alışmıştık. Bu sene de Karaot'a alıştık.
Aynen. Bu yıl burası böyle bir garip bir şey çekimi var ya.
Evet. Gidemedik.
Anlamadım.
Gittik geri geldik.
Aynen gittik geri geldik yani.
Sevdik burayı.
Aynen.
Değil mi Nisan? Ama tabii ki de kum olduğu için sürekli bir kum temizliği oluyor.
Ya günde 10 kez kum temizledim. O biraz canımı sıkıyor ama.
O kadar da olacak artık. Ne yapalım?
Aynen. Ay elim yandı.
Yapacak bir şey yok diyor bak burada. Kirletiyor kirletiyor içerisini.
Aynen.
<laughs> Yapacak bir şey yok anne.
Yani o sadece Onur'la ben olsak neyse de Nisan olunca anlamıyor dur evden. Ama kendi terliği var ya, en ufak bir kum tanesi gelse bile kıyamet kopuyor.
Hemen kıyameti koparıyorsun değil mi Nisan?
Hayır, terliğini özellikle yıkıyoruz duşta. Koyuyoruz güneşe kurusun diye. Sonra bir daha peçeteyle kuruluyoruz. O kadar özen gösteriyoruz.